Merhaba, ben Edip. dört Mart iki bin yirmi bir Iowa'dayım. Size iki tane münafığı tanıtmak istiyorum. Birisi bu. Biri F, F tipi, diğeri T tipi. Bu da T tipi.
Desteklemem diyecek kadar kibir içine giriyor.
Başbakan Erdoğan, Gülen'in on dokuz yıl önceki röportajını ziyaret ettiği Isparta'da hatırlatmış, Pensilvanya'daki zat diye hitap ettiği Gülen'in bugün C H P'ye destek verdiğinin altını çizmişti.
bin dokuz yüz doksan beş yılında Savaş Ay'la yaptığı bir röportajında bunu söylüyor. Şimdi bu Pensilvanya'daki zat C H P'ye destek veriyor. Tüm gücüyle destekliyor. Hazreti Cebrail'e destek vermem diyor, C H P'ye destek veriyor.
Cebrail'i çok severim, aşık gibi burnumun kemikleri sızlar, hiç görmedim, tanımadım, bir melek bu.
<laughs> Burnumun kemikleri.
O bir parti kursa ben ona diyeceğim ki sen bir parti kurdun ama müsaadenle ben seni desteklemeyeceğim yani. Esas benim için önemli olan Türk toplumunun vifakı ve ittifakıdır.
Evet.
Aslında arşivler her şeyi açık ve net şekilde ortaya koyuyor. Başbakan Erdoğan'ın da altını çizdiği gibi Fethullah Gülen bugün C H P'ye sağlıyor.
Olduğunu.
Oysa on dokuz yıl
Utanmaz herifler, iki tane münafık. Ne kadar korkunç yalan. Ya birincisi, yani Gülen'in şeyle sanki Papa'yla şey yoktu. Tayyip'le Papa aynı fotoğrafta geldi. Hatta Tayyip Papa'ya bana dua et dedi. Onunla ilgili bir videom var. Şimdi düşünün, bu bin dokuz yüz doksan beşte bu sözleri söylemiş değil mi? Ee, ne diyordu bir daha söyleyeyim.
Diyecek kadar kursa desteklemem. Cebrail parti kursa desteklemem diyecek kadar kibir içine giriyor.
Başbakan Erdoğan, Gülen'in on dokuz yıl önceki röportajını
iki bin on dörtte on dokuz yıl öncekiymiş. Yani bin dokuz yüz doksan beş yılında, bin dokuz yüz doksan beş yılında bu adam bunu demiş. Hem de böyle gizli bir ortamda dememiş. Televizyondaki söyleşide haberleri var olması lazım yani. E, Türkiye'de yaşıyorlar, o adamla e, iktidarı bölüşüyorlar, paylaşıyorlar. bin dokuz yüz doksan beşte bu adamın bu kafirce sözünü biliyor. Ama buna rağmen on bir yıl bununla aynı yatakta yattı. Birlikte her melaneti şey ettiler. Ülkenin kurumlarına sızdılar, ele geçirdiler. Bir sürü zulüm yaptılar birlikte. Ve hatta bu arada Fethullah Hoca Efendi deyip duruyordu. Göklerde yerim var falan filan diyordu. Ne istedin vermedik diyordu. Türkçe olimpiyatları ile birlikte dünyayı fethediyorlardı. E utanmaz herif. Bu adamın bir münafık olduğunu biliyorsun. Yani Cebrail ne demek? Cebrail Allah'ın elçisi. Yani düşün ki Muhammed Peygamber Cebrail'e uymak zorundaydı.
Cebrail ona mesajı getiriyordu. Kur'an diyor ki sana gelen vahyi, ki Cebrail yoluyla geliyor. Meleklerin görevi, görevi tam yerine getirirler. Eğer e, saparsan bundan seni cezalandırırım diyor Allah Muhammed Peygamber'e. Yani Cebrail öyle kafadan sallama birisi değil. Allah'ın kullandığı bir kontrolcü. Yani tümüyle Allah'ın emrinde bir elçi. Şimdi faraziye bak. Bu adam diyor ki Cebrail parti kursa, yani Allah parti kursa, çünkü Cebrail'in bütün görevi sadece elçiliktir. Allah'ın dediğini yapmaktır. Diğer elçiler, insan elçiler gibi. Böyle yapsa ben o partiye oy vermem diyor. Yani Allah'a isyan ederim diyor. Niye? Çünkü Türk milletini çok seviyorum. Yani burada bir jingoizm yapıyor. Yani bayrak sallıyor, ırkçılık yapıyor, faşistlik yapıyor, devletçilik yapıyor. Kime karşı? Allah'a karşı, Cebrail'e karşı. Ve bu adam utanmadan şey olarak hoca diye şey ediliyor. Zaten o yüzden Kur'an Müslümanlığı diye bir e, sapıklık çıktı dedi. Şimdi ötekisi de bunu biliyor. Bunun daha neler dediğini biliyor. Kur'an yetim, Kur'an'ın babası öldü saçmalığını biliyor. Bu adamın İsa'nın babası muhtemelen Muhammed peygamberdir diyen bir saçma sapan bir şey olduğunu biliyor. Ötekisi de tabii ki yalancının teki. Gerekirse imam elbisesi, gerekirse papaz elbisesi giyen bir sahtekar. Ömer'in yamalı elbisesini sallayarak kendisini dünyanın en büyük sarayını yaptı. Yetmezmiş gibi üç yüz odalı sarayı, yetmez gibi işte Ahlat'ta sarayı yapıyor. Yetmezmiş gibi altı yedi tane jeti var. Yani sadece şeyin bir günlük masrafı bir milyon lira dolardan fazla. Yani sarayın bir günlük masrafı on milyon sanıyorum, on milyon liraymış ki yani bir buçuk iki milyon dolara denk geliyor. Korkunç bir masraf. Yani bir şeye gidiyor, bir yere gidiyor, birkaç yüz kuruma a, şeyle gidiyor, arabayla gidiyor herhangi bir yere. Böylesine ikisi birbirini bulacak. Şimdi bu utanmadan onun işte C H P, C H P'yi suçluyor. Ya güzel kardeşim ya. İki değil yani on bir yıl boyunca aynı yatağı paylaştınız. Birlikte her melaneti çevirdiniz. Sen bunun bin dokuz yüz doksan beşte bütün herkesin televizyonda dinleyebildiği, dinlediği Söyleşide ne söylediğini bilmiyor musun? Yeni mi öğrendin? Yeni öğrendinse buna ne biçim devletsin ya? Ne biçim iktidarsın? on bir yıl en tür, her türlü melanette birlikte ol ve onun bu şeyi söyleşiyi bilme. Biliyordun. E onun münafık olduğunu biliyordun o zaman. E bir münafıkla niye iş ortaklığı yaptın? Çünkü sen de münafıksın. <clears throat> Yani tencere ve kapak meselesi, bu iki utanmaz. Zerre kadar iman yok bunlarda. Sadece rol yapıyorlar. Fethullah Gülen burnum sızlıyor falan diyor. Ama e, güya partiye oy vermem, siyasete karışmam diyen adam e, Demirel'le görüşüyor. Demirel miydi? İşte diğerleriyle görüşüyordu. Bir kadın başkan vardı, ismini bile unuttum şu, e, şu anda. Bir başbakan vardı. Ecevit'le görüşüyordu. İşte Tayyip'le. Ondan sonra Türkiye'nin en pis siyasi hareketi haline dönüştürdü. Hizmet dediği şey hezimet oldu. Şimdi bu ikisini izleyenler, esas mesele o. Bu ikisine Allah adına izleyebilenler, onlardan daha ahlaksız, daha onursuz insanlardır maalesef. Yani inanılmaz bir şey ya. Bu, bu ikisi birbirlerini ifşa ediyorlar. Buna rağmen hala bunları güya Müslümanım diye izleyenler var. Bunları sevenler var. Onlar da bunlar gibi münafık, ikiyüzlü, ahlaksız, onursuz insanlar. Yani bunları işittikten sonra artık bu ikisine nasıl alkışlarsınız ya? Hele Tayyip size ne dedi ya? Kendisini izleyenlere dedi ki ben bir çobanım, siz güttüğüm raayamsınız. Tayyip'i savunan birisi gerçekten rayadır, yani güdülen hayvandır. Başka bir şey değil. Tayyip öyle diyor. Yani senin alkışladığın adam diyor ki ben çobanım, sen güttüğüm hayvansın diyor. Neyse işte böyle onursuz bir toplum maalesef. Yani Türkiye'de dindar toplum çok ahlaksız. Dünyanın hemen hemen her yerinde, yani Amerika'da da öyledir. En ahlaksız olanlar burada, en yalancılar evangelist Hristiyanlardır. En çok İncil'i sallayanlar onlardır. Fakat en çok savaş çığırtkanları onlardır. En ahlaksızlar, en onursuzlar da onlardır. Trump'ı onlar desteklediler. Hindistan'da dinci Hindular en kötüleridir. İğrenç bir şey yani. Dünyanın neresinde görsen işte İran'da da aynı şekilde. Ahlaksızdır, zalimdir. Ellerine biraz fırsat geçince dünyanın en pis, en iğrenç insanları olduklarını görüyorsunuz. Yani dönüşmüyorlar. Zaten öyledirler. Zayıf oldukları için o pisliklerini yapmıyorlar. Onun için Allah sizi bu dinlerden kurtarsın. Şirk dinlerinden, şirk dinlerinin hepsi insanı, doğasını tahrif ediyor. Ahlaksız, onursuz iki yüzlülere dönüştürüyor. Bu ikisini gördükçe nefret ediyorum. Bunların e, Allah insanlığı bunların şerrinden, bu din tüccarlarının şerrinden korusun diyorum. Selam.